Merhaba sevgili dostlar. Aman elalem ne der? Aman elalem duymasın. Aman elalem görmesin diye. Acaba ömrümüzün ne kadar bölümünü elalem için yaşıyoruz? Evet, elalem için hem kendi isteklerimizden hem de yavrularımızın isteklerinden vazgeçmiyor muyuz? Elalem için yaptıklarımızdan acaba elalemin ne kadar haberi oluyor ve onlar bizi ne kadar umursuyor? Ve bizi elalem ne kadar düşünüyor? Ya da elalemin bizi alkışlaması acaba bizim için neden bu kadar önemli oldu? Neden elalem için hem kendimizden hem de yavrularımızın isteklerinden vazgeçiyoruz? Bazen o kadar ileri gidiyoruz ki çocuklarımızın çok masum, meşru olan isteklerini bile el alemin kalıplarına uydurmak için ket vuruyor, baskılıyor ve sınırlar koyuyoruz. Ama sonuç hem çocuklarımız hem de kendimiz üzülmüyor muyuz? Evet, özellikle hayatımızda en değerli varlıklar olan yavrularımızı bıraksak da meşru ve masum olan isteklerini kendilerince yaşayabilseler ve onlar da zaten büyüdükleri zaman aynı bizim gibi gerçeklerle yüz yüze kalmayacaklar mı? Onların hayatta ayakları üstünde kalmasını istiyorsak kendi isteklerini deneyimlemelerini ve hepsinin kendi kişiliklerini gerçekleştirmelerine yardımcı olmak ebeveyn olarak hepimizin en önemli görevi değil mi? Hepimizin yavrusu biricik olduğu gibi bırakalım onlar da kendilerinin biricik olduklarını kendileri keşfetsinler. Sonuçta elalem değil, biz ve yavrularımız mutlu olalım. Sözlerimi Hazreti Ali'nin sözüyle tamamlamak istiyorum. Çocuklarınızı çağın ihtiyaçlarına ve gerekliliklerine göre yetiştirin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.